Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bergüzar Korel ekranlara geri mi dönüyor? Oyuncunun sürprizi var. Kasım ayında üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel ve eşi Halit Ergenç ve çocuklarıyla birlikte bir süredir London'da bulunuyordu. Ünlü çift İstanbul'dan döndü. Bir süredir ekranlardan uzak olan Bergüzar Korel en son Kanal D'de Vatanım Sensin dizisiyle ekranlarda yer almıştı. Ali, Han ve Leyla adlı üç çocuğu olan ünlü oyuncu bir süredir sadece çocuklarının bakımı ile ilgileniyor. Ünlü oyuncunun hayranları Korel'in ne zaman ekranlara döneceğini merak ediyor. Hayranlarıyla sosyal medyada hasret gideren Bergüzar Korel'in son paylaşımı oyuncunun yeni proje haberi bekleyen hayranlarının bir hayli heyecanlandırdı. Oyuncu Instagram'da paylaştığı fotoğrafın altına yazdıkları hayranlarına ekranlara geri mi dönüyor dedirtti. Bergüzar Korel paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Ne zamandır bir şey yapmıyorum. Gün gelecek 24 saat yetmeyecek deselerdi abartmayın yahu derdim.